Herkese merhaba arkadaşlar. V S çekilişimizi yaptık. Çıkan arkadaşlar da V S'mizi güzel bir şekilde yaptık. Ve bundan sonra da bunu seri şeklinde devam ettireceğimizi söylemiştim. Şimdi bu videoda çekilişimizi yapacağız. Çıkan kişi ile üç yüz U C ödüllü, bu sefer ödülümüzü arttırdık. üç yüz U C ödüllü bir V S daha yapacağım. Ee, kaybederse de altmış U C teselli ödülümüz olacak yine. Ve bunu seri halinde devam ettireceğiz. Çekilişe katılma şartımız kanala abone olmak, yorumlara I D'nizi yazmak ve videoyu beğenmek. Arkadaşlar I D'nizi yazmak önemli. Çünkü e, size ulaşmam için en önemli aracımız I D. E, tabii ki Instagram'dan, e, Discord'dan takip edip oralardan da yazarsanız ulaşmam daha kolay olur sizin için. Bildirim, yani oradan bildirim atarım. Discord ve Instagram linkim açıklama kısmında var. Discord'a gelirseniz başka arkadaşlarla benle e, normal zamanlarda oyun oynayabiliriz. Ve her gün yapmaya çalıştığım canlı yayınlarımız var. Oralara beklerim. Canlı yayınlarımıza genelde ödüllü oluyor, çekilişli oluyor. U C olarak e, hepinizi bekliyorum. Şimdi V S videomuza geçebiliriz. Katılan herkese teşekkür ediyorum.
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Herkese merhaba arkadaşlar. E, V S'de çıkan arkadaşlarımıza şu an V S'ye atacağız. Arkadaşlar oyunumuz yükleniyor. A K M'yi seçelim. En dolu silahım şu an A K M.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time!
Evet, ilk kanı aldık. Şu an ölümsüzlük süresi var, onu bekliyorum. Dolduğumu biliyorum.
Dead!
Evet, güzel başladık. Oyunum bir takıldı. Arkamdan mı?
Cover me! Target down!
Evet.
Reloading!
Şu an üç sıfır gidiyoruz. Bence Kar'la oynamaması gerekiyor yani. Kar'la oynarsa kaybedebilir.
Expired!
Arkadaşımız birazcık e,
Killing spree for the blue team!
birazcık ona bir fırsat sağlayalım.
Expired! Cover me!
Evet arkadaşlar, V S'mizde biliyorsunuz çekilişte seçtiğimiz arkadaşımız.
Nice shot!
Aa, kötü ateş ettim ama yine de
Reloading! No mercy!
sanırım bu oyunda kazanan ben olacağım gibi böyle devam eder. Elini aldı. Umarım bu bana birazcık ee, cesaret verir. Devamını getirir. Bunun arkasında. İyi, güzel. Güzel. Biraz açılmaya başladı. Evet, e, bu çekilişi kazanırsa, daha doğrusu bu V S'yi kazanırsa e, yirmi altı U C vereceğim. Kaybederse altmış U C vereceğim. Değerli ödül olarak sonradan tasarladım.
Nice shot! Cover me!
Burada. Oo, güzel aldı. Hmm. Uzaktan iyi alıyor. Birazcık yakın. Ee, seni bekliyor.
Expired! Reloading!
Yakından biz bir tık daha iyi alıyoruz. Ses. Ah, soldan geldi dedim, bir an sağdan geldi gibi hissettim tekrardan ya. Orayı kötü oynadım. Soldan devam ettim.
Şarjörün yeter.
Killed!
Şarjörünü değiştirmekle hata yaptı o. Sayede hemen rushlayabildim. Beni görmedi. Bana ayak sesinin çıkması gerekti ama çok mu ileri gitti? Ben kendim dedim ben. Ses burada bir yerde.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Az önce sesini almıştım.
Enemy down!
O benim yerimi biliyormuş.
Cover me!
Hah. Ben onun yerini kaybettim. Kaskım birazcık zayıfladı.
Expired!
Umarım yanımız sormadan gelmez.
No mercy!
Hemen buradan biraz saklanalım. Beni görmedi de fark ettim.
Reloading! Killing spree for the blue team!
Daha şu an öndeyim. Bayağı bir fark açtım.
Enemy down!
Ben çok şey koşuyor ya, dikkatsiz koşuyor bence, o yüzden şu an biraz kaybediyor.
Cover me!
Tek başına alıp gidiyor bak. Şu an mesela beni görmedi.
Killed! Reloading!
Yani o yönde hata yapıyor. Burayı direkt beni es geçip. Ha, beni görmedi galiba. Kulaklığı falan mı yok?
Enemy down!
Ona birazcık avantaj sağlayacağım. Aa, şarj mermim bitmiş. Mermim <laughs> Ona biraz avantaj sağlayacağım derken şunu demek istiyordum. Onun biraz base'inde bekleyecektim ama zaten şarjörüm bitti. Daha doğrusu. Burada.
Target down!
Şimdi onun base'inde duracağım biraz. Biraz avantaj olsun. Yani yenilmezlik süresiyle beni vurabilirsin. Nereye gitti o? Bu taraftan gitti sanırım.
Cover me!
Ben <laughs> nereye kayboldu? Ses geliyor ama bulamıyorum.
Reloading!
Evet. Akreple denedim. Bence bir yerden gitme konusunda anlaşmalıyız. Birbirimizi bulamıyoruz. Nerede?
The blue team is in the lead.
yirmi leşe ulaştık ve yaklaşık elli saniyemiz kaldı. Oo, güzel vurdu. Dürbün açmamam gerekiyordu çok yakın mesela.
The red team doesn't have a lot of time left.
İki, tane, iki defa vurdum.
Target down!
Kafadan güzel aldım. Ben rushlıyoruz.
Nice shot!
Çok az canım kaldı ama yine de rushlayacağım. Ölüm, ölümsüzlük süresi geçse deneyeceğim vurmayı ama ölümsüzlük süresi geçmeden e...
Blue team victory!
evet arkadaşlar, e, V S'mizi attık. Kardeşimizin eline sağlık. Teşekkür ediyorum katıldığı için. E, ona teselli ödülü olarak altmış U C vereceğim. Sizlere de e, yorumlarda katılmanızı tekrar istiyorum. Ve bu seriyi sürekli devam ettireceğiz. Elimizden geldiğince e, ödülleri de arttırarak sürekli çekilişler yapacağız. E, canlı yayınlarımıza da bekliyorum. Olabildiğince her gün vesaire e, canlı yayın olacak. Canlı yayınlarda yine çekilişli e, e, katılan ve gelen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.